Kayla. Melek sen ne yapıyorsun? Bak böyle yapacaksın Melek bak. Ne araba? Hı, bak tren bu. Bak gidiyor şimdi bak. Gidiyor, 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 gidiyor. O ne? O ışık. Değil mi? Trafik ışığı. Hadi bunu kaydır bakalım. Sür bakalım bunu. Hadi sürelim. Aferin. Melek. Hani kamyon? Var mı kamyon? Ne o? Çok güzel. Bak burada köpek de var. Bak kaplumbağa da var. Hı? Ha bak ördeğe bak ördeğe. Melek ördeğe bak. Bak yavrusu da var. Gördün mü? O senin değil. Onun annesi kızım o bebeğin yavrusu. Bak bu da kurbağa. Geçir bakalım. Evet. O bilerini de geçir. Çok güzel. Melek o ne, hamburger mi? Hadi pişir. Pişti mi?
Bak bunları çevirebilirsin. Bak bunları.
Kayla. Bak Kayla.
Bak arkada dolap da var.
Mısır. O yenmez. Nerenin o? Tak. Evet. O nerenin anneciğim? Kahverengi dinozor. Evet. O bileni de tak. Oranın değilmiş. Ha, oranınmış. Mavi dinozorun yeri nerede? Evet. Sarı dinozor kaldı. Onu da koy. Oldu mu? Aferin sana.
Evet.
Hani araba? Niye gitmiyor bu arabalar? Hadi sür bakalım.
Anne.
Efendim?
Anne. Anne.
Bu benim mi?
Evet.
Tamam.
Bir sana.
Teşekkür ederim.
Bir sana. Beni kadar.
Kayla bak senin.